Evet abiler, cümleten selamünaleyküm. Şimdi size mükemmel bir Osmanlı sıkma tanıtacağım. Dostlar, on dört ayar altın püsküllü yediye on, on iki milim ölçülerinde patinli, full hareli mükemmel bir tek parça Osmanlı sıkma. Şöyle imame de Alman sıkmasıdır ama imame tesbih habbelere ait değil ama uyumlu. on dört ayar altındır. Şöyle şeyi de göstereyim. Dostlar, diğer Osmanlı sıkmaların nazarına bu biraz daha nadir denk gelenlerden. Gerçekten dönem işi tek parça harelerini görüyorsunuz. Abiler full harelidir. Harelere bakın dostlar. Gerçekten hepsi bir sanat eseri harelere sahip. Helezonlarını görüyorsunuz tesbihin. Evet abiler, malzeme ortada. İnanın şu an vitrin fiyatı on üç on dört birin altında böyle bir tesbih bulmanız gerçekten zor. Abiler dokuz gram on dört ayar altın püsküllü Osmanlı sıkmasını Türkiye'de emsalsiz bir fiyata garantisiyle veriyorum. Aldığım fiyatı sekiz bin T L, hayırlı olsun. Yani gramı bin liraya bile gelmeyen bir Osmanlı sıkma yok şu an piyasada. Eğer ki inanın İmam onun olsaydı on dört on beşin altına verilebilecek bir tesbih değildir. Bugün on sekiz gramları yirmi dört yirmi beş bin liradan başlıyor. Aldığım fiyatı sekiz bin liraya hayırlı olsun. Böyle bir Osmanlı sıkma inanın gelmez. Ve dönem işidir. Kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ederim. Full hareli ışıl ışıl bir Osmanlı sıkmadır dostlar. Alan bin hayrını görsün.